Survivor'da Sedat'ın vedasının ardından haftanın birinci dokunulmazlık oyunu fragmanı yayınlandı. Fragmanda yine tartışmalar ön plandaydı. İsmail aldığı cezadan dolayı bol yağmurlu havada sürgün adasında kalmak zorunda kaldı ve Acun Ilıcalı'yı sorguladı. Ben bu cezayı alacak ne yaptım? Mavi ve kırmızı takım birinci dokunulmazlık oyunu için oyun alanında buluştu. Hırsını alamayan İsmail oyun alanında mavi takıma bulaştı ve onlara dönerek ben sizin gibi hırsızlık yapmadım, kimsenin kaderiyle oynamadım. Size az ceza verilirken ben hiç hak etmediğim cezayı aldım. Sonrasında Batuhan'a bana sesini yükseltme, senin aklını alırım dedi. Bu sefer hedefinde kadın yarışmacılar da vardı. Sonrasında dokunulmazlık oyununda yeni kurallara göre kadın yarışmacılar ve erkek yarışmacılar eşleşerek mücadele edecekler. Zorlu mücadelelerin yaşandığı dokunulmazlık oyununda kazanan taraf kırmızı takım olacak ve aday mavi takımdan çıkacak.